Bankamatiğe para çekmeye gitmiştim. Gelmiştim işte. Baktığımda bankamatik ötüyor. Ben de bir baktım ne oldu diye. Bir girdim baktım bankamatikte para var.
İzmir Karabağlar'da mobilya imalatçılığı yapan Hasan Soyaslan para çekmek için bankamatiğe gitti. Bankamatikten uyarı sesi geldiğini fark eden Soyaslan para haznesi bölümünde kalan bin lirayı gördü. Parayı alarak bankamatiğin arkasında bulunan bir dükkana numarasını veren Soyaslan parasını arayan kişinin kendisine ulaşabileceğini söyledi. Bankamatiğin önüne geldiği sırada parasını arayan Hıdır Yıldırım'la karşılaşan duyarlı vatandaş bin lirayı sahibine teslim etti.
Düşünmüyorduk. Biz paradan vazgeçmiştik. Allah senin gibi insanları başımızdan eksik etmesin.
Hasan Soyaslan olayı şöyle anlattı.
Bankamatiğe para çekmeye gitmiştim. Gelmiştim işte. Baktığımda bankamatik ötüyor. Ben de bir baktım ne oldu diye. Bir girdim baktım bankamatikte para var. Aldım paraya baktım bir küsurat kadar bir para vardı. Ondan sonra e, elime aldım kendi paramı çektim. Gittim arkadaş arkadaki reklamcı arkadaşa da söyledim. Benim hani numaramı bıraktım böyle bir para kaybolduğunu. Eğer ki bu hani para arayan olursa benim numaramı arayasın ki ben şey yapayım diye söyledim. Hani vereyim miktarını söylerse vereyim diye söyledim. Karakola tam çıkıyordum sonra arkadaşı gördüm. Para aradığını ve paranın geri attığını söyledi. Kendi hesabına düşmediğini söyledi. Ben de miktarını sorunca miktarını doğru söyleyince ben de arkadaşa parasını takdim ettim. Daha önce böyle bir olayın aynısı benim başıma gelmişti. Benim param da geri atmıştı ve paramı yediler. Ve bizim bu böyle bir toplum değiliz yani. Müslümanlar olarak, Türkiye olarak biz böyle bir toplum değiliz. Kimsenin kimsenin hakkını yemeyiz diye bunu böyle bir örnek olsun diye göstermek için arkadaşa ver, takdim etmiştim.
Bankamatikte parasını unutan Hıdır Yıldırımsa paramız helalmiş, kötü ellere düşmedi diye konuştu.
Benim paramı arkadaş almış. E, bankamatiğin hemen arkasında bulunan dükkana telefon numarasını bırakmış. Ben de o esnada parayı çektiğimi düşündüğüm arkadaştan dolayı oraya doğru ilerlerken arkadaş dükkandan çıkıyor. Dükkandan çıktı. Bizim de diyalogumuza şahit olunca bir problem var diye sordu. Ben dedim ki ben buraya az önce bir para yatırdım ama e, param hesaba düşmedi. E, siz gördünüz mü dediğimde evet e, bin T L e, bir rakam e, bana bankamatik geri verdi. Ben de bunu aldım, numaramı da arkadaşa bırakmıştım. Eğer size ulaşamasaydım karakola gidiyordum dedi ve parayı bana takdir etti. Biz de çok memnun olduk. Allah razı olsun. Ülkemizde, toplumumuzda hala böyle insanlar olduğu için çok şanslıyız. Umarım bunların sayısı artar. Elhamdülillah paramız e, helalmiş. E, kötü ellere düşmedi. Rabbim böyle insanları başımızdan eksik etmesin.
Yıldırım hassasiyetinden ötürü Soyaslan'a hediye takdim etti.
Dolayı çok teşekkür ederim. Allah senin gibi insanları çoğaltsın. Allah senden razı olsun. İnşallah bu hediyemizi kabul et. Çok teşekkür ederim.